Süleyman Demirel Üniversitesi'nde olimpiyat madalyalı sporcu Yusuf Dikeç, başarıyı 12'den vurmak isimli söyleşi gerçekleştirdi. Etkinlik Akademik Oda Orkestrası ile başlarken açılış konuşmaları ile devam etti. Yusuf Dikeç'e üniversite Rektörlüğü tarafından Fahri Doktora Payesi takdim edilmesinin ardından öğrencilerin yoğun katılımı ile söyleşi gerçekleştirildi. Olimpiyat madalyalı sporcu Yusuf Dikeç ve etkinliğe katılım sağlayanlar düşüncelerini Akademix TV mikrofonlarına aktardı.
Valla Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki öğrencilere ne söylemek isterim? Onları içeride söyleyeceğim ama söyleyeceğim tek şey, şu anda burada olduğum için çok mutluyum ve çok çalışmaları gerekiyor. Bir şeyleri kazanmak istiyorlarsa. Hayat bir mücadeleyle devam ediyor.
Yusuf Dikeç ülkemizin adını tüm dünyaya milyarlarca TL harcayarak yapamayacağımız bir şekilde duyurdu. Ülkemiz adına aslında çok büyük bir iş başardı. Aslında onun kazandığı ülkemiz için sadece bir olimpiyat madalyası değildi. Çok daha fazlasıydı. Bu yüzden onu burada misafir etmiş olmaktan çok onur duyuyorum.
Öncelikle bu programın, bu etkinliğin gerçekleşmesinde katkısı olan herkesi bir kez daha kutluyorum. Üniversitemiz bu noktada son derece başarılı. Geçtiğimiz günlerde Baykar Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar'ın Fahri Doktora programına katılmıştık. Gurur duyduk. Yine göksümüzü kabartan, bizleri gururlandıran yeni bir vatan kahramanımızın Süleyman Demirel Üniversitesi'nden doktora unvanı alması gerek üniversitemiz adına gerek şehrimiz adına son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Senatoya, başta rektörümüz olmak üzere teşekkür ediyorum. Devamını dilerim. Hak edenlere üniversitenin bir üyesi olarak Fahri Doktora unvanı vermeye devam ederler umarım.
Söyleşi sırasında Yusuf Dikeç zamanın önemine vurgu yaparken eğlenceli anlar da yaşandı.